Merhaba arkadaşlar, Her Tatlarin Lezzeti mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere mercimek köfte tarifi vereceğim. Öncelikle tenceremize bir bardak mercimeğimizi yıkadıktan sonra üzerine üç su bardağı su ilave ediyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Kaynadıktan sonra karıştırıyoruz. Hafiften mercimeğimiz oldu ve üstüne bir su bardağı ince bulgurumuzu ilave ediyoruz ve altını kapatıyoruz. otuz dakika bekletiyoruz. Mercimeğimizi ve bulgurumuzu beklettikten sonra iç harcımıza geçelim. Bir çay bardağı sıvı yağımızı tavaya alıyoruz. Ardından doğradığımız iki baş soğanı ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Soğanlarımızı kavurmaya alıyoruz. İyice kavurduktan sonra soğanımız bir kaşık domates salçası, bir kaşık biber salçası ilave ediyoruz. İyice karamelize olduktan sonra altını kapatıyoruz ve yoğurma kabımıza harcımız otuz dakika bekledikten sonra alıyoruz. Har-, ardından soğanımızı ve salçamızı ilave ettikten sonra harcımızı ve baharatlarımız tuz, karabiber, pul biber, biraz kimyon ve karıştırıyoruz, harmanlıyoruz iyice. iki üç tane dal baş soğan. Çok yeşil seviyorsanız daha çok koyabilirsiniz ve maydanoz, maydanozumuzu ilave ettikten sonra bir tane de yarım limonu ilave ettim ve tekrar harmanlıyoruz iyice. Tekrar harmanladıktan sonra iyice karıştırdıktan sonra biraz yor-, yoğuruyoruz ve köfte şekli veriyoruz. Şekil verdikten sonra servis tabağımıza alıyoruz. Yanında limon falan da koyabilirsiniz. Yeşillik ne varsa. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki seferde videolarla buluşmak üzere. Hoşça kalınız, dostça kalınız.